Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere vişneli irmik tatlısı tarifi vereceğim. Malzemelerle başlayalım. Bir kase dondurulmuş vişne, bir su bardağı şeker, bir su bardağı irmik, bir kilo süt, bir limon, üç yumurta, yüz gram tereyağı, bir paket vanilya, ayrıca vişneler için iki yemek kaşığı şeker. Çözülmüş bir kase vişneyi bir tavaya alın. Üzerine ayırmış olduğumuz iki yemek kaşığı şekeri dökün ve karıştırmaya başlayın. Vişneler suyunu salıp çekene kadar pişirmeye devam edin. bir litre sütü ve bir su bardağı irmiği bir tencereye alın. Kıvam alana kadar karıştırarak pişirin. Pişen irmiği bir kaba alın. Üzerine yüz gram tereyağı, bir su bardağı şeker ve bir paket vanilya ilave ederek karıştırın. Bir limonun kabuğunu rendeleyin. Limonun suyunu da ilave ederek karıştırmaya başlayın. İçerisine üç yumurta ilave edin. Mikser yardımıyla akışkan bir hal alana kadar çırpın.
Karışımı büyük boy bir kek kalıbına alın. Üzerine hazırladığımız vişneleri aralıklarla koyun. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında kırk kırk beş dakika hafif üzeri kızarana kadar pişirin. Piştikten sonra tatlınız iyice soğuyana kadar bekleyin ve kalıp yardımı ile bir saat buzdolabına bırakın. Bir saat sonra tatlınız servise hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.